Beklentiyi ben hep yüksek tutarım. Başım ağrıyor ya, beynimde uğur var. Ya bir dur ya.
Bence bu program iyi olmadı mı yani?
Yani oldu ama daha iyi olabilirdi.
Abi senin de yeteneklerin sınırlı ama ne yapabilirsin?
Olmayacağını düşünerek yola çıkarsan zaten olmayacaksa olmayacak yani.
Bu fikir harika.
Ama o zaman o inançla yürümezsin o yolu.
Evet.
Bence olacakmış gibi bir tavırla hareket etmen gerekiyor.
Mümkün değil.
Bence evden çıkmamak lazım.
Abi ben zaten yapısal olarak hep kötümserim. Dolayısıyla hatırlamıyorum yani.
İsmail, sabote ediyorsun programı.
Peki.
Eskiden karam, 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 karam yağların iyisidir diye reklam vardı.
Bu şarkı değil miydi ya? Al artık boynuna beni kara, günahım boynuna can kara.
Anladım sensizlik kara.
Ülkersiz bir Ramazan düşünülemez ki.
Hanımefendiler, beyefendiler, Can Yılmaz'la Geri Vites'e hoş geldiniz. Huzurlarınızda Can Yılmaz.
Vay vay vay. Endama bak endama. Şu sempatikliğe bak.
Heykel, heykel.
Koray.
Bu geçen haftaki kıyafetin değil mi senin?
Evet. Eve gitmedik. Üç haftadır buradayız. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz sevgili dostlar. Sizler de hoş geldiniz. Konumuz çok ilginç. Yine bir sonuca varmayacağını bildiğimiz halde tartışacağız bakalım. İsmail de aramızda. Hoş geldin İsmail. Bardağa hep dolu tarafından bakıp optimist olmak mı? Yoksa durumu gerçekçi kabul edip pesimist olmak mı?
Sempozyum başlığı gibi bir şey ya.
Bir dakika abi, bir şey söyleyeceğim. Gerçeği kabul edince ille pesimist mi olunuyor? Daha basitleştirelim. Ba Gökhan, sen bardağın hep dolu tarafını mı görürsün?
Hayır abi.
Sen Koray?
Ben inadına boşunu görürüm.
Benden aynı kafadasın.
Enteresan.
Aslında uğraşsak senden iyi anlaşırız. Ben de mesela pesimistin tillahıyım.
Keşke bir tatile çıksak.
Mesela şu bardak. Ağzına kadar dolu ama ben o boş olan tarafla ilgilenirim. Neden o kadar dolu değil? Ulan şunu bir iç, değil mi?
Psikiyat Psikiyatriste gitmeyi düşündün mü ki abi?
Düşündüm.
Çok çok para ama.
Birkaç şey aldım, fiyat aldım. <laughs>
Fiyat sordurdun yani piyasada.
İsmail, sen pesimist misin, optimist misin?
Ben daha çok kötümserim.
Ha, sen de pesimistsin yani.
Evet.
Yani bu ülkenin coğrafya, coğrafyayla ilgili bir şey mi yoksa?
Belki yaratılışla bilmiyorum.
Bazı pesimist insanlar
Belki yaptığım işle alakalı.
Olabilir.
bazı pesimist insanlar sonucunun olumlu çıktığını daha çok sevinmek için pesimist oluyor ama.
Öyle mi?
Evet. En beklentiyi dibe düşüreyim ki bir şey olursa mutlu olurum diye.
Zaten şöyle bir şey var. Pesimistlerin beklentilerinin yüzde seksen beşi de olmuyormuş.
Yani olacak diye, kötü olacak diye beklediğin hiçbir şeyin o yüzde seksen beşi de olmuyormuş zaten.
İstatistik nereden geliyor abi?
Ben de mesela şey var, hastalık hastalığı vardı bir dönem.
Ne
Geçti mi?
Hastaneye, hastaneye,
dönem mi?
Hatta ne?
Hattane mi?
Ne zaman beş dakika önce mesela.
hastaneye gittiğimde mesela giderken yani o bendeki semptomla ilgili en kötü hastalık şeyiyle gidiyorum, beklentisiyle.
O bende de var. Ben hastalık hastası değilim ama beklentiyi ben hep yüksek tutarım.
Ben de. Başım ağrıyorsa tomografi çektiriyorum.
Tabii başım ağrıyor ya, beynimde uğur var. Ya bir dur ya. Ya dur yani, bir dur yani hemen.
Hayır vallahi.
Ama o panik atak başlangıcı ya.
Başlangıcıdır.
Aksiyete işte o.
Ha işte panik atak o.
İyimser olmanın şöyle bir sıkıntısı.
Hiçbir iş tarafı yok. Boşuna kendini hazırlama. İyimser olmanın zerre bir faydası yok. İyimser oluyorsun. Hele bu ülkede hiçbir faydası yok. İyimser olduğunla kalıyorsun. Başına yine gelen en büyük belalar geliyor.
Ya ben bir de şeye gıcık oluyordum. Evren, evrene o mesajı gönderme.
Sonuçta nesin? İyimserim.
Sanki evren benim ne mesaj göndereceğimi bekliyor yani.
Yanlış. Buna, bunda sana katılmıyorum.
Öyle mi?
Evrene gerçekten olumlu mesajlar yollaman lazım. Mesela ben
Yollar mısın şu an evrene olumlu mesaj?
beş bin iki, beş bin iki, beş bin iki, beş bin iki para çekiyorum şu an.
Nedir beş bin iki abi?
yedi yüz yetmiş yedi değil miydi o ya?
Bana beş bin iki.
beş iki sıfır abi. beş.
Hayır, o size gelen. Ya onu herkese, arkadaşım yanlışınız şurada sizin.
O düşük bütçeli. <laughs> Düşük bütçeli o.
Bunu
Bir milyon üstü
Adam
herkese söyle.
paralar.
milyon dolar istedi şu an sen. <laughs> Bu bir sıfır fazla bir defa.
Ya bu para çekme, para çekme mıknatısını herkese söylesen mantıklı mı?
beş bin iki. Herkes enflasyon olur.
Sana tabii ki başka rakam, sana başka rakam söyleyeceğim.
Senin bu numaralarla çok ilgin vardı abi.
Gerçeğini ben biliyorum.
Bunlarla ilgili de açabileceğim bir alan var mı? Mesela iyi kariyer, çok para, aşırı sağlık.
Bunların hepsi şal, saf, <clears throat> saf, saf, lan söyletmiyor Allah bak. <laughs> Bunların hepsi safsata.
Öyle mi?
Tabii o söyleyen, sana bunu söyleyen, bunu söylesin. Aynı bahis oynatmak gibi. Bahis oynatılıyor.
beş bin iki deyince demek para gönderiyor evren. Bugüne kadar bütün açlar beş bin yirmi demeyi unutmuşlar, ondan açlar.
Yanlış söylemişler. beş bin yirmi demişler.
Yanlış söyledim bak. beş bin yirmi parayı alır.
Bak, bak misal yağmur eksik biliyor.
beş bin iki.
beş yüz yirmi diyor, o yüzden geliyor.
Hayır ya.
Abi kimse doğrusunu bilmediği için.
Adam bir sıfır fazla söylüyor kafada. <laughs>
Doğrusunu
Hedeflemeye bak.
Buna yüz geliyor, sonra bin geliyor.
bilmediğiniz için olmuyor. Bak o beş yüz diyor, o dört yüz elli altı diyor.
Kaçtır doğrusu?
Ya onu herkese söylersek herkes parayı bulur.
Enflasyon olur, enflasyon. Çok para enflasyon.
Tabii.
<laughs>
Böyle evrende numaralı çağrılar var. Yani para beş bin iki.
Var. Var.
Mesela açmak için kaç?
Mesela trafik sıkışık. Gidemiyorsun.
Kaç diyorsun?
Ulan yetişeceksin havaalanına. Söylersen açılır.
Ne yapacaksın, ne diyeceksin?
Evrene mi?
Tabii ki söylemem, onu size söyler miyim?
yüz elli dört.
Trafik olur tekrar.
yedi yüz yetmiş yedi.
yedi yedi yedi. dört.
Anında açılır. İsmail sana sorayım. Başına ne iş gelirse gelsin.
Her türlü bela geliyor, musibet geliyor. Ona rağmen bu işte bir hayır vardır diyenlerden misin?
Yok, ben en olumsuz tarafını görenlerdenim. Her şeyin olumsuzu, her şeyin en olumsuzu aklıma gelir.
Demezsin yani. Ya bu işte bir hayır vardır. Yani kafama tuğla düştü ama bu tuğla düşmeseydi ileride araba çarpacaktı demez misin?
Hayır, hayır canım, şu, o davranışı yapmasaydım bu tuğla düşmezdi diye bakarım yani.
Hmm. Aynı ben.
Tuğla'yla senin ne alakan var? Yolda yürüyorsun, kafana düşmüş.
Ya işte niye bu yola girdim girdim derim yani.
Hak etmiş, hak et, abicim hiçbir şey hak etmeden olmaz.
Hayır.
O tuğla boşuna düşmüyor.
E işte ben e, bir, bir senaryoda olabilecek en kötü senaryo, en ihtimal aklıma getiriyorum.
Evet. Aynı ben. İsmail'le biz onun için çok iyi anlaşabiliyoruz.
Ben de öyleyim işte ya.
Keşke villalarımız yan yana olsa.
Keşke.
Sen saz getirsen.
Bağlamamla gelirdim.
<laughs> Fazla iyimserliğin salaklık olduğunu düşünür müsün Gökhan?
Kesinlikle salaklıktır abi.
Öyle mi?
Evet.
Hani sen geçen programlarda ben iyilik meleğiyim, elimden gelen her şeyi eşime, dostuma yaparım diyordun.
Şimdi abi bak bir saniye. Fazla iyimserlikle iyilik arasında ne bağ var?
Fazlanın şeyi ne buradaki? Ölçüsü ne? Ölçüsü ne bu fazla?
İyimserlikle iyilik arasında ne fark bağ var abi, anlayamadım.
Doğru, bir bağ yok abi.
Yani süper yanlış bir şey söylüyorsun.
İyimser olmak bir beklenti ya. İyi olmak bir davranış.
Doğru söylüyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben konuyu anlamadım.
Kimlerle çalışıyoruz ya?
<laughs> Abi inanılmaz ya.
Anlamadığım için
Yaşlandı ya.
başka başka şeyler söyledim. Kulağımla dinlemedim. Haklısınız. Özür dilerim.
Yani sürekli kötümser olarak da hiçbir sorunun içinden çıkmak mümkün değil abi.
Evet, o da salaklık.
Çözümden uzaklaştırıyor seni.
Ben kötümserliğin tillahı olarak her zaman söylerim, siz bulamıyorsunuz o kitabı ama Schopenhauer'ın askerlerini yazan bir adam olarak, kötümserliğin babası olarak bir adam olarak ilk defa Candaş'a katılıyorum.
Abi çözüm nötr kalmakta.
Hayır lan, katılmıyorum sana. Sen iyi ne dedin?
Ben de hatırlayamadım şimdi bunu.
Kötümserliğin kimseye faydası yok dedi yani.
Ya kötümserlikle de sorun çözemiyorsun, biliyor musun?
Kötümserliğin kimseye faydası yok. Sorun çözemiyorsun. Doğru söylüyor. Candaş'a katılıyorum.
Belki sorun ama öyle deme.
Kötümserlikte hiçbir zaman sen sadece sorunun bir parçası oluyorsun, değil mi?
Evet, ben
Sorunu çözmeye yönelik hiçbir fikrin olmuyor.
abi denemekten bıkmamak lazım. İnsanın aklına kötü şeyler gelir tabii ki. Yani kötücül taraftan bakabilirsin, olumsuz tarafları düşünebilirsin.
Evet. Evet.
Ama kendini nötr kalmaya zorlayacaksın hislere ve denemekten bıkmayacaksın.
Evet. Henry Ford kaç defa denedi?
Çok defa.
Binlerce kere.
Evet abi.
Edison kaç defa denedi?
Binlerce kez.
Onun için aptal gibi binlerce defa denemeyin arkadaşlar.
Ver bir örnek daha.
Yapmayın. Hiçbir şey olmuyor. Siz asla ve asla bir Edison, bir Ford değilsiniz.
İcat çıkarmayın.
Sokaktaki vatandaşsınız. Bin kere deneyecek zamanınız yok. İki kere deneyin, olmuyorsa bırakın. Sonsuz ölümsüzlüğü bulmadığımıza göre bin kere niye deneyeyim abi?
Michael Jordan ne diyor? kırk binden fazla sayı kaçırdım ama benim bütün kariyerim attığım o on bin sayı diyor.
Ne diyor?
Bravo.
Çok iyi basmış bu arada.
Bilmiyorum diyor mu ama ben şu an öyle bir şey diyor da tam bu mu diyor onu?
Chamberlain diye bir tane oy...
Tam rakamlar doğru değil sayılar ama doğru yani şey doğru.
Olabilir. İyimser olalım bence.
Mental olarak doğru tabii.
Evet, Chamberlain diye bir oyuncu var. O da on binle ilgili bir şey söylüyor. Basketten bahsetmiyor. Onu başka zaman anlatırım.
Anladık zaten ama şu an farkı.
O yüzden her şeyin başı bence.
Evet. İyiliktir.
Çünkü yani bir şeyin olmayacağını düşünerek yola çıkarsan zaten olmayacaksa olmayacak yani.
İyimserliktir. En güzel.
Sen olacağını düşün be abi.
Harika. Harika.
He?
Bu fikir harika. Olmayacağını düşüneceksin.
Ama o zaman da negatife düşüyorsun.
Olmayacağını düşünsen olursa da aa oldu lan dersin, geçer gidersin. Bonus bir...
Sürpriz olur diyorsun ha?
Tabii zaten sen olmayacak diye gidiyorsun.
Ama o zaman o inançla yürümezsin o yolu. Öyle bir fark var.
Evet, doğru.
Bence olmayacağını düşünsen de olacakmış gibi bir tavırla hareket etmen gerekiyor.
Mümkün değil.
Bence evden çıkmamak lazım. Bırak abi, kim ne yapıyorsa yapsın. İşine gücüne bak, otur kitabını oku, aç televizyonu seyret. Sana ne, dünyayı sen mi kurtaracaksın?
Hiç İsmail şöyle bir şey oldu mu? Son derece kötümser olduğun, asla böyle iyi bir şey hissetmediğin bir şeyin sonunda ya ne güzel bir şey çıktı ya, ben niye bu kadar kötümser oldum dediğim bir şey oldu mu?
Abi ben zaten yapısal olarak hep kötümserim. Ee, dolayısıyla e, yani şey hatırlamıyorum yani. Öyle. Hatırlamıyorum şimdi. Şimdi konu bir yere gitmesin yani.
Mustafa Topal oldu orada.
<laughs> Peki bu soruma baştan hatırlamıyorum deseydin. Sence daha güzel <laughs>
Düşündüm, belki bulabilirdim yani. Belki bulabilirdim.
Zaman kazanmaya çalıştım.
Senin var mı Can abi? Çok kötümser bir şekilde girdiğin ama sonunda oha ne güzel bir şey çıktı dediğin bir şey.
Hayır. Kötümser olacak, kötümser bir şekilde düşündüm. Bunun sonu iyi olmaz dediğim her şey kötü oldu.
Hmm.
Ne?
Ama her şeyi öyle düşünüyorum diyorsun.
Bu bir ön yargı olabilir. Yani ön...
Her şey mi kötü oldu?
Evet. Ben ben bu kötü olur, bu kötü olur deyip kendime göre kafamda bir senaryo yazdığım her şey o senaryo ile gerçekleşti.
Sen mesela bu programa kötümser başlamadın mı? Sen bu programa başladığında iyimser miydin abi? Ben sana soruyorum.
Hayır, kötümserdim.
Söyle, kötümser.
Hala da kötümserim.
Çok iyi gidiyor ama.
Siz bu programın iyi olduğunu söylüyorsunuz.
Yüzüncü program oldu ama.
Biz söylemiyoruz.
Beni hala ikna etmiş değilsiniz.
Halk söylüyor. Halk söylüyor.
Diyor ki bu program çok iyi gidiyor abi diyor.
Sence bu program iyi olmadı mı yani?
Yani oldu ama daha iyi olabilirdi.
Nasıl olabilir daha?
Sen olmasan.
Doğru. Çıkayım ben. <laughs>
Daha iyi tabii. Abi şimdi bak, siz bir kalıba sokmaya çalışıyorsunuz. Bu program sizin için tamamdır değil mi?
Evet.
İnsanlar seviyor. Candaş mutlu. Gökhan'ın yüzü gülüyor.
Markalar seviyor.
İsmail araba aldı falan. Her şey güzel gidiyor. Ama bu bana yetmiyor. Bunun daha iyisi olabilir. Biz buraya nasıl bu bataklığa saplandık kaldık diye
Ne yapalım abi?
Abi senin de yeteneklerin sınırlı ama ne yapabilirsin ki yani?
düşünüyorum.
Yani ne yapabilirsin ki başka?
Bu hayatınızın en büyük yanılgısı bu işte.
Yok yani.
Düşünüyorsun.
Ama bir şey söyleyeyim.
Heh.
Sen de bu camiada devleşmiş.
Yo, hayır.
Ya gerçekten sen de bizim aramızda devleşmiş bir isimsin yani.
Hayır. Hayır. Ben hatta burada eksiye gidiyorum.
Ne ne?
Ben daha parlak olduğum yerler var. Başımıza gelen her şey bize bir şey öğretir diyenlerden misin?
Hiç demem. Ne münasebet ya.
Sen İsmail?
Tabii. Tabii. Tam öyle düşünüyorum.
Yani ondan bir ders çıkarır mısın?
Mutlaka.
Son sekiz.
Mesela sana araba çarptı, kaldırımda yürüyorsun. Kaldırımda. Bundan sen ne ders alacaksın?
Ben araba sürmeyi, bak çok
Bundan ne ders alacaksın sen?
Özel sağlık sigortası yaptırması gerekiyor.
klasik gelebilir sana. Yok. Çok klasik gelebilir sana. Herkesin söylediği bir şey.
Evet.
Ben daha yeni araba kullanıyorum. Bir buçuk senedir. Araba kullanmadaki dikkatim kaza yaptıktan sonra oldu.
Yani?
Ders aldım. Çok büyük ders çıkardım yani.
Tamam abi, onu demiyorum.
Ne?
Tamam. Benim verdiğim örneğe bir şey bulamadın sen.
Bunu ders benim için ders abicim. Nasıl? Ne dedin sen?
Sen kaldırımda yürüyorsun, sana araba çarptı. Sen bundan ne ders çıkarabilirsin? Kaldırımda yürüyorum, daha ne yapayım lan?
Yani şöyle, yaşadığı ülkede kanunlar işlemiyor demektir.
Ya daha dikkatli davranıyorum ne?
O yüzden ders şu.
Evet, bir çıkarımı var bunun da.
Taşın gibi bir şey.
Taşın gibi.
Kaldırımda yürürken bile arkanı kollayacaksın.
Evet.
Bundan der, alman gereken ders bu.
Araba karşıdan çarptıysa nasıl engel olacak? Havaya mı uçacak?
O zaman telefonla oynamayacak, karşıya bakacak.
Kaldırıma mı çıktı araba?
Telefonla oynamıyorsa.
Telefonla oynuyor.
<laughs> Niye bak?
İsmail, İsmail varsa ve telefonu varsa İsmail telefonla oynuyor.
Herif sigortayı kaldırmak için bir elinde telefonla gitmiş ya. <laughs> Böyle saçma bir şey olur mu?
İyimser insanların kullanıldığına inanır mısın Gökhan sen?
İyi ki gitmişim ya.
Hayır abi.
İyimser insanlar bence kullanılıyor.
İyimser insan niye kullanırsın abi? Nasıl bir bağ var?
İyiliğini, adamın iyimserliğini sonuna kadar sağan insanlar var.
Abuse.
Ama iyimserlikte öyle bir şey yok ya. O iyilik yine bende orada.
Hayır.
Yok yok. Şunu söyleyeyim mesela senin hiç kötü tarafından bakmamanı biri seni mesela hep pozitif tarafı
İyimserlik. Evet.
Hmm, manipüle ederek.
görüyorsun diye kullanır kullanır seni söylüyor.
Evet.
Nasıl olsa iyi bir şey olacak diye beklersin sen orada.
Evet.
İyiliğini kemiğini kuruturlar.
Evet. Bir şey söyleyeyim sana. Gerçekten bu çok doğru, biliyor musun?
Evet.
İyimser insanlar maalesef hep bir takım yüzler tarafı, tarafından kullanılırlar.
Arkadaşlar tarafından diyelim. Evet.
Sömürülürler abi.
İliğini kemiğini kuruturlar.
O yüzden sür...
Onun için diyorum ki her zaman kötümser olmak, tırnak içinde pesimist olmak çok iyidir.
Kötümser olmakla şüpheci olmak başka bir şey ama.
Ama ondan bahsetmiyor.
Şüpheci demedim ki ben.
Para...
Pesimist dedim.
Biri kuşkulu, sürekli birinden kuşkulu.
Pesimist dedim. Pesimist zaten karamsarlığın karşılığı.
Evet.
Aa bak ne güzel, karamsar çok güzel bir laf Türkçe'de.
Ya
Evet.
Karamsar.
Eskiden karam, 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 karam yağların iyisidir diye reklam vardı.
O şarkı değil miydi ya? Al artık boynuna beni kara, günah olma boynuna can kara.
Anladım sensizlik kara.
Bu iki binli yıllar bu. Benim dediğim yetmiş üç.
Telife giriyor musun?
Peki İsmail, her, senin gibi, benim gibi her şeye kötümser bakan pesimist insanlar için hayat zorlu değil mi?
Yanlış bilgi.
zor tabii, zor, kaygılı.
Peki bunu değiştirmek için ne yapıyoruz?
Tedirgin, ha?
Bunu değiştirmek için niye hiçbir şey yapmıyoruz? Sen geldin elli yaşına, ben geldim elli beş yaşına. Bunu köklü bir değişiklik.
Vallahi beni büyüttün, kendini küçülttün. Ne güzel ya.
Sen kaç?
Ben kırk üç yaşındayım.
Tamam, sen kırk üç ama öyle görünmedisin. kırk üçsün, ben elli beşim. Bu kötümserlikle bu yaşlara geldik. Bundan sonra bir değişim geçirsek.
Evet.
Niye yapmıyoruz bunu?
Abi o yapısal bir şey.
Yapısal reformlar, yapısal reformlar.
Zor mu?
Abi çok zor. Bir de ben yani bu saatten sonra iyimser olamam galiba ya. İst,
Olmaz mı Gökhan?
Abi olur.
ister miyim? Onu da bilmiyorum.
Bence bir şey değişir, her şey değişir abi. Bir anda böyle iyimser tarafa gidebilirsin.
Niye böyle slogan atıyorsun? Sürekli bir...
Sen niye İstanbul seçimlerine mi şey oldun?
Siyasi mitingde gibiyiz ya.
<laughs> Yani.
İsmail. Abi iyimser tarafa insan kendini çekebilir abi.
Yani diyorsun ki dünyanı değiştirmek istiyorsan dünyanı değiştir.
Kendin değiş.
Yani.
Ama bunun için bazı hormonların da yeri, yerinde olması lazım.
Nasıl?
Endorfin.
Peki bende hiçbir zaman, bende
<laughs> Hayır, aynen.
Ne alakası var hormonların ya?
hiçbir zaman, bende hiçbir zaman olmayan serotonin, menotonin, bilmem ne tonin hiçbiri yok.
Endorfin, dopamin. He.
Sıfır.
Evet, iyimser olamazsın o zaman
Abi o
Ne olacak?
abi.
zaman tedavi olacaksın önce.
Evet.
Havuç yesek?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yiyerek olur mu bilmiyorum.
Reenkarnasyonda kadın olarak gelebiliyor musun?
Gelebilirsin.
Abi kadınla erkek biliyorsun bunlar e, türü belirlemiyor yani cinsiyet
Öyle bir şey yok.
Evet.
bunlar. İnsan ya
Sordum
İnsan.
temeli.
kardeşim yani tamam. Ben bir şey demedim
Hakaret
Ya
ne.
cevap vermek istedim.
İsmail şöyle düşün. Şöyle düşünebilirsin.
Ne?
İyi tarafından bakalım.
Hakaret tamiz bir cevap vermek isterim sana.
İsmail iyi tarafından bakalım. Artık insansın yani.
Yugoslav teknik direktör gibi herif.
Yırttın.
Tercüme ediyorum böyle. Hoca dedi ki. <laughs>
Bizim işte şanslı yanımız artık biz insan olmuşuz. Bundan sonra geriye gidemeyeceğimiz için insan ve insan üstü ırklar olarak devam edeceğiz.
Emin değiliz abi.
İnsan olduğumuzdan dolayı şanslı olduğumuzu düşündüğümüzden emin değilim.
Ha orada da gene e, kötümser bir rol alabilirsin. O başka. Belki de biz kötümser olduğumuz için buradaki şeyimizi tamamlamıyoruz. Devamlı dönüp dönüp geliyoruz.
Ha olabilir. Belki de insanın üstü iyimser olandır diyorsun.
Tabii. Evet.
Abi bir de şöyle bir sorun var.
Kerizlik yani bayağı.
Kötümser olmak mı?
İyimser olmak.
İyimser olmak çok iyi bir şeydir arkadaşlar. İyimser olursanız dünyanız bambaşka bir hale dönüşür. Herkesi iyi insan olarak görürsünüz. Düşman olarak görmezsiniz. Hayatınız renklenir. Benim gibi olmayın.
Bu arada Sevilla'da şey varmış, maraton varmış.
Koşuldu. iki sıfır üç on dört.
Seni göremedik abi.
Ne işim var oğlum Sevilla'da?
Nereye gidersin abi sen?
Ben düz yerlere giderim.
Sevilla'daki maratona niye katılmadın sen?
Abi niye katılayım Sevilla'daki maratona?
E sen maratoncu değil misin abi?
Zaten kötü bir derece olur. Ya maratoncuyum da her, dünyada iki yüz elli tane maraton yapılıyor. Hepsine katılmak zorunda mıyım?
Hangilerine katılırsın mesela?
Berlin maratonunda hala şeyim, kuraya katılıyorum. Bir türlü çıkmıyor. Berlin maratonunu koşmak istiyorum.
Ha, kurallı bir de. Kuralsız katılanlar var mı maratona?
Tabii
Abi seni şimdi
Laps diye.
canım, tabii.
yaşlandın ya. Elim, gelecek elimizde kalacak falan diyorlar.
Hayır abi alakası yok. seksen yaşında koşan var. Ne yaşlanması? Ben hala aynı iddiayı yapıyorum. Hala gelemediniz. Gelin şu <laughs> Belgrad Ormanı'nda iki tur koşalım dedi.
Belgrad Ormanı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hala gelemediniz.
Bunu bu hafta ya da haftaya pazar İsmail'in Avrupa'ya gitmediği bir hafta sonu.
Bu hafta yokum. Pazar günü yokum. Pazar günü yokum. Onu ayarlayın ama İsmail koşama, koşabiliyor musun İsmail?
Evet.
Ben koşmam abi.
Yo ben de koşmam.
Koşmak zaten sağlığa zararlı.
Tutum olarak, ben tutum olarak koşmam yani.
Arkadaşlar koşmayın. Hücrelerinizi yorarsınız, vücudunuzu, eklem yerlerini yorarsınız. Vücudunuz gereğinden önce yaşlanır. Mesela bir maratoncuya bakıyorsun yirmi dört yaşında diyor, adam altmış beş gibi görünüyor. Gerçek profesyonel bir sporcu değilseniz spor yapmayın. Yürüyün yeter.
Abi biz İsmail'in yurt dışına çıkmadığı bir hafta sonunu bu denk getirelim.
Öyle bir gün bulursak evet.
Gidelim Belgrad Ormanı'na. Sen koş, biz onunla otururuz. Ya da yürürüz biz.
Ne, bu nasıl bir iddia lan? Ben zaten koşuyorum.
Biz seni koşarken merak ediyoruz.
Abiciğim merak ediyorsun da parkuru sen gittin mi Belgrad Ormanı'na? Ben koşmaya başlayacağım, beni bir daha görmeyeceksiniz. Ben gölün o tarafında dolanacağım, geleceğim.
Abicim sana
Beraber koşacağız ki sizi ben iki kilometre geride bırakacağım, yanınızdan geçeceğim ki zevki olsun.
güzel abicim GoPro takacağız sana.
Bir de bizim senin koştuğundan emin
Ha?
Sana GoPro takacağız.
olmak için
Size takalım GoPro'yu.
Seninle beraber bak. Ati koşacak.
Ben zaten koşuyorum.
Yok bizi normal biri takip edebilir.
Sana GoPro takacağız. Ati de seninle koşacak.
Ya niye koşuyorsunuz? Siz, niye koşmuyorsunuz? Sizin iddianız koşmak üzerineydi.
Bizim iddiamız şu.
Beni geçeceğinizi iddia ediyordunuz.
Senin maratoncu olup olmadığını biz göreceğiz orada.
Haftaya ne zaman çekim yapılacaksa ben madalyalarımı getireceğim.
Getir.
Abi madalyalarını ben senin gerçekten ofiste gördüm.
Resimlerimi, fotoğraflarımı getireceğim. Ha?
Gördüm ofiste.
Ama onları Zafer abi anlattı bize. Şeyden sonra dedi bitince oradan
Parayla alın.
Ya maratonda
iki euroya dedi.
Doğu öyle diyorlar ya. Doğu Berlin yıkılınca orada toplamışsın. <laughs>
Hazır duvar yıkılmışken.
Duvar yıkılınca sen de onları da alıp gelmişsin. Öyle diyorlar.
Abi kötümserlik her zaman kazanır. Ben kötümser biriyim.
Ya bir de beklentiyi doğru yerde konumlandırmış oluyorsun.
ben ben kötümser biriyim. Bak doğru söylüyorum. Yani ben kötümser biriyim ama şu anda geri vites yapmak zorundayım. Çünkü kö kötümserlikten hiçbir fayda görmedim. İyimserliğin ne olduğu konusunda da bir fikrim olmadığı için denemiyorum. Denemediğim için de iyimserlik nasıl bir şeydir, bana ne fayda sağlar, bundan sonraki hayatımı nasıl geliştirir umurumda da değil.
Ya bizim memleket
Onun için kötümser olmaya devam edeceğim.
bizim memlekette iyimserlere bir keriz muamelesi yapılıyor ya. Biraz o da rahatsız ediyor.
Konuşuldu o. Sen telefonla oynuyordun.
O var mı?
<laughs>
Abi şimdi sana şunu söyleyeceğim.
Ama ben İsmail'in karamsar olduğuna inanmıyorum. Bence oynuyor şu anda.
Oynuyor.
Hayır hayır.
Niye oynayayım lan ben bunu?
Hayır, senin sen bir karamsar olamazsın.
Niye oynayayım?
Bu kadar şakacı, nükteden bir adam karamsar olamaz. Sabahtan beri anlattığım bel altı fıkraları bir karamsarın ağzından çıkamaz.
Buradan hep beraber Fatsalı Ömer'e selamlarımızı gönderiyoruz.
Bir karamsar asla bir karamsar asla fıkra anlatmaz.
Ama bunun hoşuna <laughs> bak. Bunun muhabbet bunun çok hoşuna gitti.
İsmail bir karamsar asla fıkra anlatmaz. Mesela ben. Duydun mu hiç fıkra?
Asıl fıkradan beter bir durum Berlin'de şey var. Berlin duvarı, Berlin duvarının tam orta yerinde ev yapan Yozgatlı'nın hikayesi.
Ha, meşhur Osman.
Osman abi. Evet. Osman dede.
Uzun zaman yıkamadılar onu.
Evet.
Yıkamadılar.
Ama yeni sattılar. Hani kentsel dönüşüme ne gidiyor? <laughs> Öyle bir şey güç bela ikna ettiler orayı.
O da mı?
Tokimi varmış ne ne?
Yok o kafe oldu. Kafe oldu.
Kafe mi oldu?
Oğlu kafe yaptı.
Ama kentsel dönüşüm falan.
Hayır hayır adamın abi orası hala.
Oğlu oğlu kafe yaptı aynı yere.
Orası e, ne Doğu Berlin Belediyesi ilgileniyordu ne Batı Berlin. Boş bir alan kaldı.
Ne belediyesi abi sen de o Berlin Batı Berlin Belediyesi diyorsun ya.
Adam adamdan alınmadı.
Adam otuz bir Mart var diye belediyeye ne alakası var belediyeyle? Tek belediye var orada.
Al abi o zamanlar, o zamanlar Doğu Berlin zamanında değil.
Ayrı ülkeyken.
Doğu Berlin zamanı.
İki ayrı ülkenin.
Evet, hiç kimse ilgilenemediği bir toprak parçasıydı.
Tabii.
Abi de orada kaldı. Elinden de almış değiller.
Checkpoint noktası. Checkpoint evet.
Birisi bir şey yaptı oraya işte. Ailede yani hala.
Kafe yaptılar.
Oğlu kafe yapmış abi.
Evet, oğlu kafe yaptı.
Ha, tamam.
Fatsalı Ömer. Geri dönüyor.
Aha, ya burada bilimsel bir şey konuşuyoruz ya.
Tavır olsun diye gülmediler yoksa çok komik. <laughs>
Ama İsmail bunu her yerde yazabilir. Yani Berlin Duvarı'nda yazılmasına gerek yok ki.
Abi Berlin Duvarı'nda yazılan tek Türkçe yazının bu olduğunu söylüyorum ben.
Yani her yere yazılır. Çin Seddi'nde de yazar bu.
Abi sen nasıl düşünürse öyle olsuncu bir tayfa var.
Evet.
Kişisel gelişimci.
Evet, onu da konuştuk.
Enerji, enerji, enerji.
Devamlı olumlu, evrene olumlu mesajlar yollarsan her şey iyi olur felsefesi. Ben ona inanmıyorum. Oho.
doksanların damga vuran olaya herifin bakış açısına bak. Berlin duvarına nasıl bir yorum yapmışsın? Sovyetler yıkıldı.
İyimser olmak yani stresle stresle baş etmenin bir yöntemi olabilir mi? Mesela biz stresliyiz.
Bunlar ne diyor ya? <laughs>
Var ya,
Her an stresliyiz.
Orada ayrı bir frekans grubu.
bambaşka iki ayrı program oldu bu şu an.
<laughs> Hakikaten ya.
Abi.
Stresle nasıl mücadele edersin diyor.
Ben niye gülemiyorum ya?
<laughs>
Çok abi iki ayrı program oldu şu an burası yani.
İsmail, sabote ediyorsun programı.
Peki.
<laughs>
Abi Ramazan ayına girdik.
Evet canım.
Biz de her akşam burada teşekkür ederiz abi.
Allah kabul etsin oruç tutanların.
Her akşam burada güzel bir sofra kuruyoruz. Mütevazi, kendi halinde.
Sizin Ramazan olmasa da zaten sofrasız bir gününüz var mı? Sağ olsun Candaş Tolga yediriyor, içiriyor, giydiriyor.
Yani evet, Allah razı olsun. Öyle bir durumu var yani gerçekten.
Evet.
Ama bizde öyle sandığın kadar sofrada vakit geçirme durumu yok.
Ne yapıyorsun sofrada?
Bir sofra sohbet seviyoruz. Ağırlama seviyoruz.
Yeme sevmiyorsun.
Senin gibi büyüklerimiz gelsin. Yeme de seviyoruz.
Benim bir adım da neydi biliyor musun?
Nedir abi?
Sen Bal Mahmud'u tanır mısın?
Yok. Tanımam abi.
Bal Mahmud'u bilmez misin? Ramazan gecelerinde eskiden T R T'de çıkardı.
Yok, hiç tanımam.
Bal,
Hiç tanımam.
Hikayeler anlatırdı.
bal can çıkacak galiba burada benim anladığım abi.
Lafı ağzımdan aldı.
Değil mi? Hayali küçük candan sonra.
Bal Mahmut eskiden T R T'de böyle hikayeler anlatan bir abimizdi. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Çok güzel böyle nüktedan bir adamdı.
Ne mutlu ona abi.
Ben de ona öykünerek Ramazan gecelerinde böyle hikayeler anlatırım. Bana ne derler?
Böyle bize de anlatacak mısın?
Lakabım ne benim?
Ne abi senin?
Balcan.
Arı sütü.
Arı sütü. <laughs>
Şimdi adam Bal Mahmut zaten var.
Vallahi. <laughs> Dolaylı değil.
Pro, propolis yani.
Banttan. <laughs> Propolis can.
<laughs> Propolis olarak hayatına devam ediyorsun.
Güzel. Propolis can, evet. İftar çok önemli Gökhan'cığım. Yani biliyorsun.
Tek öğün olduğu için abi.
Tek öğün olduğu için yani çok uzun süre bir aç kalmışsın. İftarda aslında fazla da yüklenmemek lazım. Mesela iftar bitti. Oh be ne yedik be. Genelde de çok yedik be denir.
Çay içilir.
Çay abi, çay.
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 Çay biz seviyoruz.
Çok tartışmasız bir şey bu.
Çay konur. Doğru söylüyorsun.
Tamam.
Çayın yanında ne olur? Şöyle bir ağız tatlansın diye.
Vallahi
Ülker Napolitan olmaz mı?
bu çayın yanında çok iyi olur. Çok güzel bıraktın, koydun masaya. Çayın yanında başka ne olur abi?
Dankek olur.
Neyli o?
Portakallı.
Bravo. Olur gerçekten bu arada.
Olur vallahi.
Şu an iftar sonrası menüye geçtik değil mi?
Sen, ben, çay, portakallı dankek.
Çok tatlı bir tatlı bir dörtlü.
Daha ne olsun? Gökhan da gelebilir.
Beşli oldu.
Lan ne sohbet olur be. Hanım eller var, asorti. Onu bilir misin?
Bu da mı çay yanı?
O da çayın yanında. Ya sen istemiyorsan çayın yanında içme.
Ben çaycıyım abi.
Sadece, sadece bunu yiyebilirsin sen.
Doğru.
Ben çay içmiyorum.
Ama tabii bunları yemek için, böyle lezzetine varmak için iftarı böyle kaçırmamak lazım.
Hafif geçeceksin, hafif.
Mütevazi bir sofra olması lazım.
Dedim ya işte sakin bir şey. Mesela yirmi tane yumurta yemeyeceksin.
<laughs> yirmi tane yumurta iftarda mı yiyeyim?
Mesela on sekiz tane yumurta kırılmış bir kangal sucuk yeme.
Yeme tabii. Yeme.
Bunu kendime de söylüyorum.
Ya şu sıralamada mı yiyeceğiz peki abi?
Evet, ilk önce çayın yanında Napolitan. Çayın yanında Napolitan'ı verdim mi?
Evet.
Çayı içtin.
Güzel.
Sohbetimizi ettik.
Aktık.
Gülüyoruz böyle, dizimize vuruyoruz. Yani benim esprilerim yüzünden, seninle alakası yok.
Ben bayılırım. Evet. Doğru.
Tabii.
<laughs> Tabii canım.
Tabii tabii.
Dizimize vuruyoruz falan. Çaylar bitti. Birer çay daha, sen çay koymaya gittin. Ben yeni espriler düşünüyorum. O arada da hanım elleri çıkarıyorum.
Şak. Bravo.
Asorti.
Asorti. Sen geliyorsun demlikle. Abi yeni demledik.
Arkası.
Hala yiyecek yerin varsa Portakallı tart keki yersin.
Oh, dankek.
Danke.
Teşekkür ederim abi.
Sonra da derin bir nefes alırsın.
Şahane.
Abicim en güzel dostluklar karamsarlarla, karamsarların iyimserlerle iyimserler arasında olur. Gidin ne haliniz varsa görün. Mis, İsmail'le biz karamsarız. Mis gibi arkadaş oluruz işte. Gökhan'la olamam. Çünkü ben zaten karamsarım. Gökhan gelecek. Parkta gezelim mi abi? Yok kardeş gezemem ben.
Parkta gezelim mi?
<laughs> Ya tuhaf tuhaf. Tuvalette sigara içelim mi? Parkta gezelim. Ne biçim muhabbet bu? Ben fıkra anlatıyorum ha. Ayıp denen adamlara bak ya.
Evet sevgili dostlar, bugün de ilginç bir konuyu harmanladık diyelim. Yine aslında e, kabaca bir sonuca varamadık ama tabii herkesin bir fikri var. Herkesin bir fikrinin olduğu bir yerde de ortak bir fikirde buluşmak zor. Aramızda kötümserler var, iyimserler var. Kötümserlerin daha çok olduğunu görüyoruz. Ama bu tabii biraz da neyle ilgili? Coğrafya kaderdir. Belki de İsviçre'de, Norveç'te yaşasaydık çok iyimser insanlar olabilirdik. Burada böyle bir karamsarlık hali oluyor. Ama siz yine de iyimserliği elden bırakmayın. İyi insanlar olun. İyi şeyler düşünün. Başınıza iyi şeyler gelsin.
Bravo hocam.
Hoşça kalın.
Bravo hocam.
Ülkersiz bir Ramazan düşünülemez ki.